Hadîs-i şerîfte "Lâ ilâhe illallah diyerek îmânınızı tâzeleyiniz" buyuruldu. Şânı şerefi çok büyük olan bu sözle her an îmânı tazelemeli. Uygunsuz işlerin hepsinden Allahü Teala'ya tövbe etmeli, ona yalvarmalıdır. Belki tövbe etmek için başka zaman ele geçmez. Hadîs-i şerîfte "Sonra yaparım diyenler helâk oldu" buyuruldu. Yani iyi işleri geciktirenler, bugünün işini yarına bırakanlar aldandı, ziyan etti. Boş zamanı kıymetlendirmelidir. Bu zamanlarda Allahü Teala'nın beğendiği şeyleri yapmalıdır. Tövbe yapabilmek Hak Teâlâ'nın büyük nimetlerinden biridir. Hak Teâlâ'dan her an bu nimeti istemelidir.